Yok Artık kanalından herkese merhaba dostlar, kanalımıza abone olarak her türlü gelişmelerden anından haberdar olabilirsiniz. Bugün çok önemli ve kritik haberimiz var, Çok Güzel Hareketler bunlar iki final yapıyor. Hayranları bu durumu oldukça üzgün ve neden final yapıyor merak ediliyor. Final yapmaması için beğenmeyi ve tepkilerinizi bildirmeyi unutmayın. Çok Güzel Hareketler bunlar YouTube'da ne kadar izlense de reytingleri oldukça düşük, reytinglerinden dolayı Kanal D final kararı aldı. Final kararının ardından otuz bir Ocak iki bin yirmi iki Pazartesi tarihinde final bölümü yayınlandı. Çok Güzel Hareketler bunların tekrar başlayıp başlamayacağı belli değil. Kanseri atlatan Arif'i beklerken seyirciler final haberi ile yıkıldı. Seneye altyapı ile tekrardan başlanılacağı düşünülmekte. Videomuz bu kadardı, bir sonraki videolarda görüşmek üzere.